Kediler mama bekliyor. Bizim arabanın üstüne çıkmış. Ana, yukarı bakıyorlar. Bakın. Buradan bizim e, herifle muhabbet ediyor kediler. Mama veriyor tabii bazen. Ta arabanın üstüne çıkıyorlar. <laughs> Ya biz bunları bahçeli eve götürelim, olmaz mı? Ha? Bakın arabaların üstüne çıkıp alıştılar. Buradan sesleniyor Nebi Bey. Annem. Oy. <laughs> E, mama veriyor onlara. Alıştılar. Arabanın üstüne çıkıyorlar ta. Ay. Canım. Annem. Gel. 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 Gelecek mi? Seni götüreyim mi bahçeli eve? Ha? Alıp götüreceğim inan ki. Aa.
Niye inmiyorsun aşağıya?
Götürelim biz bunu ya. Olur mu? İkisini de alıp götürelim mi? Ha?
Sana bak, bana bak.
Bak bu sefer de orada balkondan sesleniyor ya, şimdi o tarafa ona bakıyor. Bir ona bir bana <laughs> bakıyor.
Gel oğlum.
Ha. <laughs>
Gel. Bu yavruların anası işte bu Filiz.
Ha?
Bu yavruların anası bu.
Öyle mi? Yavruları nerede?
Onlar herhalde büyüdü gitti kaçtı onlar ya. Ya aldılar.
Hele yaşıyor mu ki?
Onlar yok. Ya bu işte bunların anası bu.
Sana bakıyor bak.